Bu arada bak unuttum sanmayın Gülden.
Efendim?
Dün masada aslında çok hararetli bir olay başladı.
Evet.
Ama biz daha ne olduğunu anlamadan konuyu kapattınız. Fakat unuttum zannetmeyin.
Gerçekten gündeme kesinlikle gelmesin istiyorum.
Hayır, o fotoğraf nedir?
Asla.
Ben onu anlamadığımız için bizim için havada kaldı yani. Sen o fotoğraftaki sen miydin? Ramazan mıydı?
Ee, Zahide Hanımcığım hiç onu olmamış sayabilir miyiz? Hani yok dün silinsin sayabilir miyiz masa?
Ama öyle olmaz ki. Sonuçta burada yaşandı, hepimizin önünde yaşandı ve biz de ailevi mevzuları burada
Evet.
Bir de beyler de biliyor bunu yani, biz kaldık bilmeyen.
dökebiliyoruz. Aynen, bir tek biz kaldık yani ve bilmek bizim hakkımız diye düşünüyorum ben de.
Keşke hiç anlatmasaydım da bilinmeseydi burada. Hiç konusunu açmasaydım. Keşke Emin abi de o videoyu çekmeseydi zaten.
Hayır, suçlu biz olduk sen.
Suç, ben keşke hiç, hiç anlatmasaydım size. İçimde tutsaydım da anlatmasaydım, burada herkes bilmeseydi bunu.
Yani ben burada ben bunu Ramazan'ın iyiliği için yaptım, fark edemiyor.
Kızlar bir şey söyleyecek Zeynep. Volki hiçbir şey benden saklamaz ama bu altında büyük bir şey var.
Şöyle,
Bana bir şey söylemedi.
bu konu buraya kadar geldi ama burada kalsın. Daha da açıklanmasın yoksa ben kesinlikle olmak istemiyorum.
Yani hepimiz burada hassas konular e, geçiriyoruz, yaşıyoruz, paylaşmak zorunda kalıyoruz. Gerek video çekilsin, gerek işte kendimiz söylüyoruz. Bence biz bunu duyduk, bu görüntüleri izledik. Kesinlikle bu konunun burada e, gör- görülmesi gerekiyor. O video, video, fotoğraf artık telefonda her neyse.
Zeynep.
Bence onun yayınlanması gerekiyor ki benim kadar eminim e, izleyiciler de çok merak ediyor.
Zeynep, eğer o yayınlanırsa artık ben biraz da bizi koruma amaçlı diyorum. Hem Ramazan'ı hem beni bak, bizi koruma amaçlı diyorum.
Ne, yani ne olabilir ki biz yani bu kadar sizi?
Ailem, ailem o te- onu gördükten sonra öyle bir tepki verir ki burada artık bu biraz toparlanmayı bırak tamamen dağılırız.
Aa,
Peki
gerçekten mi?
Aynen.
hayatım bir şey söyleyeceğim. Tabii ki sana zarar verecek herhangi bir şey varsa ben buna izin
Evet.
Yani evet.
vermem.
Evet, aynen.
Ama hani eğer onlara gösterebildiyse biz de bu kadar merak ettik, acaba görebilir miyiz dedik. Ama eğer bu sana zarar verecekse tabii ki göstermeyin. Ama o zaman Ramazan'a da kızarım. Sen bu kıza gerçekten de ilişkinize zarar verecek bir şeyi niye paylaşıyorsun arkadaşlarınla? Hem de güle oynaya.
Evet.
Gülden, hayatım, canımın içi. Bak diyorum ki sana. Bu aslında anlatılacak bir şey değil. Ben biraz dolmuştum. Orada da işte Volkan'la Sergen'de anlatmak istedim. Yani önemli bir şey değil. Ya bilmen de gerekmiyor. Hani şimdi burada herkes ısrar ediyor söyle söyle ama ben söylemek istemiyorum.
Peki söylemek istemiyorsan kapatalım bu mevzuyu o zaman. Tamam mı? Açmayalım. Madem size zarar verecek gerek yok ama bunu siz de açmayın. Tamam?
Ama bak çok patlarsam söylerim. Ne olacaksa da olsun, kıyamet kopacaksa da kopsun. Hani bak
Aa, vallahi size
Oo.
çok üzerime gelirlerse
de var ya bak.
Böyle de olmaz ama şimdi.
Aynen iyilik de yaranmıyor yani. Eğer ilişkinizi
Yani
ben biliyorum. Ben bunu burada söylersem ortalık karışacak.
korumak adınaysa söyleme.
Ben Gülden'i de çok iyi biliyorum.
yani resmen sen Gülden'i tehdit ediyorsun şu an Ramazan.
Evet.
Ya ne tehdidi canım?
Ve ke- ve keşke benlik bir şey olsa.
Patlarsam ne demek?
Sen öyle bir şey yaparsan kıyamet kopacaksa kıyametini o zaman gerçekten kopar ve ben senin hayatında olmam.
Ben bunu burada açarsam ortalık karışır. Açmak istemiyorum. Gerek yok.
Ben senin hayatında olmam.
Gerek yok.
Peki Şiva ne söyleyeceksin?
Herkes sürpriz yapar da Şiva oturur mu?
Heh, geç
Hayır.
Ha.
kaldı.
Hayır, sakın.
Geç kaldı.
No, no, no.
Şiva sen de mi?
Benim, evet, çok büyük bir sürpriz var. Hatta bomba var.
Oo.
Bunu size patlatacak biraz sonra. Zaten video çekti. Ekip arkadaşlar gönderdi. Biraz sonra herkes izleyecek.
Allah'ım. Peki hadi döndük burada yemeğe döndük. Neler yapıyorsunuz şimdi gençler, bir anlatın bana.
Şimdi e, Sergen bizden e, lavaş rulonun iç harcını, e, harcını hazırlıyor. Onun için domates doğradı. Bir tane domates, iki tane. Küçük e, kaşar rendeledi.
Etler ne oldu? Etler?
E, etler de şu tavuk rulo için. Benim, ben de hamurumun soğumasını bekliyorum. Bir iki dakika soğuyacak. Ondan sonra da ona yumurta ekleyeceğim. Zahide Hanım, bizim kızımız da yürümeye başladı.
Canım. Maşallah.
Biz de bunu paylaşmaya başladık.
Görelim mi o paylaşımları biz de?
Ee, ondan sonra insanlar da böyle çok güzel yorumlar yazdılar falan.
Ben dün mü paylaşmıştım onu?
Ama ama annem ama ama annem ne yaptı yine?
Programın nazar boncuğu diye. Ne yaptı?
İşte bunu bir görmemiz lazım.
E bir görelim. Ne yapmış olabilir ki diye içimden geçiriyorum ama bakalım.
Evet anne, yakalandım. Ne yapıyorsun? Mama değil kızım o.
Bir yavaş konuş. Pirinç koyuyorum.
Ne yapıyorsun? Niye niye?
Hem ayaklarındaki kötü enerjiyi çekecek bu pirinç, hem de çok sağlıklı Sergen.
Ne, vitamin mi veriyor?
Hem, hem vitamin hem bereket hem kötü enerjiyi alacak.
<laughs> Bun, buna da koydun mu? Alisa görmesin,
Eyvah.
Ona da koyacağım, ona da koyacağım.
mahveder bizi. Şşş.
Çok faydalı oğlum. Fosfor var içinde, kalsiyum var.
Anne, anne bu sıcakta çocuğa ne giydiriyorsun?
Dur kızım dur, sen anlamazsın çocuğum.
Anne patik giydirme bu çocuk.
Alisa'cığım bir dur, niye anlamayayım ben ya?
Ya ben anlamıyorum. Bu pirinçler burada ne yapıyor?
Benim torunum değil mi?
Bana bu pirinç...
Kötü, içine koydum patini, kötü enerjiyi çekecek, hem kalsiyum hem
Evet, olay çıkıyor.
Anne ne?
vitamin.
Anne ne?
Çocuğa çok sağlıklı, biraz kalsın yarım saat ayağında.
Yaşadığım sıkıntıyı düşünün.
Bakabilir miyim anne? Ne yapıyorsun anne?
Alisa rica ediyorum karışma.
Ne olursun anne. Pirinç anne bu ne yapıyorsun anne? Böyle bir şey yapılır mı hiç? Çocuğun ayağını açacak ve bu sıcakta bu patikler giydirilmez.
Olay çıktı. Olay çıktı vallahi.
Alisa otururken bir on dakika kalacaktı, ne olacak yani?
Bu havada. Evde canlarımız açık. Bu sıcak sıcak.
Ben ne zaman ben torunuma zarar, bir saniye, ben torunuma zarar vermek ister miyim? Demek ki bir faydası var. Bir, bir, bir insan der ki anne bir bildiğin vardır herhalde.
Anne.
Niye bağırıyorsun her yaptığıma?
Ya bağırmıyorum anne, istemiyorum sıcak patikler. Bu sıcak havada giydirmek istemiyorum.
Peki ben şimdi tam anlamadım. Siz ne yaptınız Fulya?
Zahide Hanım, bu sıcak havada diyor, çocuğun üzerinde zaten on kat var. Sıcak havada dediği on kat var. Neredeyse kalın eşofman bey görüyoruz.
Ha, neden? Bunun nedeni hemen açıklayayım. Ee, benim çocuğum uyurken üstünü açıyor. Üstünü açtığı için sıcak şeyler giydiriyorum ki üstünü açtığında üşümesin diye.
Yine bir şey kalsın içinde diye.
Evet, onun pijamasıydı. Yani sıcak giydiriyorum ki üstünü açıp da üşümesin diye.
Onun da bir bahanesi var.
Onun için. Devam edebilirsin anne.
Peki.
Fulya Hanım, koyduğunuz şey ne, neler? Onlar ilk adımlarda mı koyuluyor?
Ee, Zahide Hanım, onu da neden koydum? Birincisi e, masalın dişleri ağrıyor. Bir de e, üşüttüğünü falan söylemişti Alisa birazcık. Bir kırgınlığı vardı masalın. E, ayağına onu taktım ki dedim bir on on beş dakika kalsın. E, bütün o kötü enerjiyi çeksin, ağrısını alsın.
Ne var onun içinde?
Pirinç, buğday karışık işte bir şeyler.
Pirinç ya.
Pirinçte buğdayı karıştırdım.
Oğlum ne demek peki o?
Hem ya, e, ayakları hem daha düz olur diye, yürümesinde de daha güzel olur diye.
Bereketli mi olsun? Allah'ım ayaklarımın.
Vitamin veriyormuş.
Parmak uçlarına basıyor masal, daha yarım yürüyor.
Ama normal o. Bütün çocuklar öyle ya önce.
He, yarım yürüyor. He, onları koydum ki bir de ağrısı var, kötü enerjiyi alsın. Güzel bir şey bu, kötü bir şey değil ki. Atalarımız, büyüklerimiz yaparmış.
Benim kayınvalidemi bıraksam neler yapardı neler yani.
Pirinç, buğday koydum, sanki dersin pilav yaptım.
Tamam anacığım doğrudur belki.
Ya iyiliği için.
Bak ben bilmiyorum ama hani bize niye yapmadın o zaman biz bebekken?
Yaptım yavrum, yaptım.
Ya bir dakika.
Babam yapmadım diyor.
Ay ne yapayım, baban yanımda mıydı?
Baban nereden görecek?
Hayır oğlum yapmadı diyor.
Sergen.
Bak, bilir babam bilirdi.
Sergen. Bir dakika oğlum.
Buyur efendim.
Annem var ya Alisa bilmiyor diye her şey deneme yapıyor bence.
Evet evet.
Alisa'nın şimdi kültüründe böyle şeyler yok. Ama bizim var. Ve büyüklerimiz bazısı çok anlamsız gelebilir ama bazısı gerçekten bunlar yıllar yıllar geçmiş üzerinden ve biz böyle öğrenmişiz. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Senin gibi kimse sevemez ama babaanneler de anneanneler de inanılmaz sever torunlarını. Peki hadi artık yemeklere geçelim.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.